Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yan hesabımda üç tane kademe biriktirdim. Ve şimdi açacak, e, açacağım hepsini arkadaşlar. Ay, artık bir şey çıkmasını istiyorum. Ve İnşallah bir karakter çıkar. Ve oyuna girsin artık. Ve oyuna işte böyle bir hesap arkadaşlar. Crow'lu bir hesap. Crow iki destansı var. Olmayan karakterler dört destansı kaldı. İşte altı gizemli, üç efsanevi, iki tane de kromatik savaşçı. Ben en çok istediğim arkadaşlar Surge ve başladık kutuları açmaya. En çok istediğim Surge arkadaşlar. Ve benim normal hesabımla da arkadaşlar bundan inşallah altı yazmasını isterim arkadaşlar. altı. Tamam, bir aksesuar verdi. Aksesuar verdi Shelly'nin. Adım hızlandırıcı. Yine de bu arkadaşlar. Pro Aslan. İşte arkadaşlar. Hesabım böyle arkadaşlar. Yan hesabım. İyi hesap olduğunu düşünüyorum. Ee, işte kol kol bu Shelly, Penny, Pro, El Primo, Barley, Crow, Nita, Poco, Bibi, işte böyle böyle arkadaşlar ve görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bay bay.